Ha şeyde asılı. Şeyde.
Gel. Gel bak burada ne var gel.
Tarihi hasır pazarında bulunan köylümüz atamızın heykeli İsmail Efe e, zarar vermişler. Atalarımızdan kalan böyle heykellere hasır pazarında esnaf olarak ve sahip çıkalım.
Yani çevremizde maalesef duyarsız insanlarımız var. Tarihimize bile e, zarar vermek e, için uğraşıyorlar. Gördüğünüz gibi heykelin ön kısmındaki e, kamayı almışlar, gitmişler. E, çok kötü duruyor şu anda maalesef. Aydın'a hiç yakışmamış. E, Aydın'da yaşayan insanlar e, bu değerlerimizi korumamız gerekiyor. Maalesef koruyamadık. Çok kötü bence. E, değerlerimize sahip çıkmamız gerekiyor.
Fotoğraf modunu alayım şeyden sonra. İstersen şöyle bir de sağlı sollu biraz adam şey yaparsan tam heykel görünür.